Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şafak Roleplay yönetim ekibinden Alfa. Yanımda Tayfa var. Tayfa ile beraber sizlere ATM soygununu göstereceğiz. Yeni gelen ATM soygunu sistemini tanıtacağım bugün sizlere. Haritada gördüğünüz gibi yaklaşık 6 tane soygun yeri var. Şu direksiyon, kırmızı direksiyon işaretleri soygun. Şimdi soygunu başlatmak için envanterinizde dinamit olması lazım arkadaşlar. O dinamiti de Black Market'ten alacaksınız. Black Market ipuçları için de Discord adresimize gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar binelim motorlara. Şöyle bu arada SAMP oynayanlar için de haritada gördüğünüz gibi hani diyelim F11'i kullanmıyorsanız gördüğünüz gibi kırmızı şekilde çıkıyor işaretler. Soygunu başlatmanın bazı kuralları var. Mesela başlıca gelenlerinden soygunu başlatmak için PD'de 7 kişi aktif olması lazım. Yoksa zaten başlatamıyorsunuz soygunu. O şekilde Discord adresimizde zaten kuralların hepsi yazılı bir şekilde var. Polise bildirim gidiyor. Herhangi bir şekilde silah sıktığınız zaman. Aynı şekilde ATM'yi soyduğunuz zaman da bildirim gidiyor polislere. Ki ekrana gelir şu an nasıl bir bildirim geldi. Şimdi F11'e bastığınız zaman bir sürü zaten soymak için yer olduğunu görürsünüz ve şöyle bir sistem var. Mesela Şile'deki ATM'nin verdiği para ile bizim Ataşehir'de veya işte Sarıyer'de soyduğumuz ATM'nin verdiği para aynı değil. Çünkü polislerin gitmesi daha yakın veya daha zor olduğundan dolayı verdiği para miktarı daha az veya daha fazla. Burada stats yazdığınız zaman kara para sistemimiz var. Onu bir sonraki videoda tanıtacağım. Geliyoruz arkadaşlar ATM'miz yakınına. Dinamitimiz var ise burada herhangi bir şey yazmaz. ATM'nin bunların özelliği kullanılmıyor olması. Siz hiçbir şekilde kullanamazsınız bunları. Hiçbir şekilde de bir şey yazmaz. Bunun dibine gelip neye basıyorsunuz arkadaşlar ve size bir bildiri atıyor. ATM'ye patlayıcı yerleştiriyorsun. Yerleştirdikten sonra yok uzaklaş yoksa ölürsün diye bir yazı veriyor. Şu an kuruyor. Gördüğünüz gibi dinamiti kurdu. Ben şöyle uzaklaşayım. Ötüyor. Eğer yakında durursanız ölürsünüz. Hani rolden mahrum kalırsınız. Normalde şu an zaten PD basması lazım buraya ama hani biz söyledik hani gelmemeleri için. Şimdi sustu arkadaşlar. Biraz bekliyoruz dinamitin patlamasını ve bize belli bir para verecek.
Bombayı kimin kurduğunu gösteriyor PD sisteminde.
Aynen, o zaten ekranda fotoğrafını koyacağız.
Oğlum şu savaşa mı gidiyor? Ne yapıyor orada? Gördüğünüz gibi patladı arkadaşlar. Belli bir para veriyor. Bunu dibine giriyorsunuz. Alıyor parayı. Stats yazdığımızda bu bize bir 1.5 M kara para verdi.
Bu arada parayı sadece kuran kişi alabiliyor dinamiti.
Aynen. Yani gidip dibinde bekleyip alamazsınız yani başkasının soyduğu ATM'yi. Denemeyin yani boşuna. Bu şekilde zaten polis geldiği için kaçma rolü başlar vesaire. Polisler hani kuralları yazar Discord'da tabi de. Hani polisler direkt geldiği zaman direkt size sıkamayacak. Bunun da bir hani rol kuralları olacak. ATM soyma sistemimiz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla script sunucumuzda bulunan scriptlerin videolarını görmek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca açıklama bölümünden sunucumuzun IP adresini, Instagram, Facebook adresinizi bulabilirsiniz. Gelip mesaj yazabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.